Mezmur 56. Imana sahip olan düşmeyecektir. Koro şefi için uzak ülkelerin sessiz güvercini üzerine Davut'tan Miktam. Gat kentinde Filistinliler kendisini yakaladığı zaman acı ey Allah, çünkü adamlar beni hırpalıyor. Bütün gün savaşıp bana zulüm ediyorlar. Beni gözetliyor ve bütün gün hırpalıyorlar. Fakat yukarıda büyük bir birlik benim için savaşıyor. Korku duyduğum gün sana güvenirim. Allah'a, sözünü övdüğüm Allah'a güvenirim. Korkmam. Ölümlü bir varlık bana ne yapabilir? Bütün gün bana acı çektiriyorlar. Bana zarar vermekten başka şey düşünmüyorlar. Toplanıyorlar, saklanıyorlar. İzlerimi gözetliyorlar. Sanki canımı almak istiyorlar. Bu kadar suçla yüklüyken kurtulacaklar mı? Ey Allah, öfken bu insanları yere vursun. Sürgün yaşamımdaki adımlarımı saydın sen. Topla gözyaşlarımı tulumunun içine. Onlar kitabında yazılı değil midir? Sesleneceğim gün düşmanlarım geri çekilecekler. Şunu biliyorum ki Allah benden yanadır. Sözlerini övdüğüm Allah'a, sözlerini övdüğüm Rabbe güvenirim, Allah'a korkum yok. İnsanlar bana ne yapabilir? Ey Allah, adaklarımı yerine getireceğim. Sana şükran kurbanları sunacağım. Çünkü beni ölümden kurtardın, ayaklarımı tökezlemekten korudun. Senin önünde yürüyeyim diye ey Allah hayatın ışığı içinde.